Gözlüklü gözlüksüz. O zaman gözlüksüz. Onu da çözdük. Şu kabloyu mu saklayayım? Mercedes-Benz Türk olarak 7000'i aşkın çalışma arkadaşımızla gerçekten büyük bir ekibiz. 1967'den beri Türkiye'de faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bizi biz yapan özelliklerimize baktığımız zaman otobüs ve kamyon fabrikalarımızı söyleyebilirim. İstanbul ve Aksaray'da bulunan. Ama bunların yanı sıra global görevler üstlenen Ar-Ge merkezlerimiz ve IT hub'ımızı da saymak isterim. İlk söyleyeceğim başlık hibrit çalışma derdim. Çünkü çalışanlar için çok kıymetli. Bence bizi biz yapan özelliklerimizden de biri. Haftanın belli günlerinde ofiste bulunuyoruz. Geriye kalan günlerde evden ya da istediğimiz yerden aslında çalışma imkanı bulabiliyoruz. İşin izin verdiği ölçülerde yaz aylarında da tamamen uzaktan çalışma fırsatımız var. Ben bunun bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. İkinci uygulama olarak esenlik programımızı söyleyebilirim. MB Fit adında bir esenlik programımız var. Bu program hem ofiste olduğumuz zamanlar hem de uzaktan çalıştığımız zamanlarda ihtiyacımız olan fiziksel, ruhsal, mental anlamda esenliğimizi dikkate alan bir program. Dolayısıyla ofislerimizin bulunduğu, fabrikanın bulunduğu yerlerde hem çeşitli fitness center'larımız var. Ama bunların yanı sıra uzaktan da bağlanarak diyetisyen, psikolog desteği alabiliyoruz. Yine bunlarla ilgili çeşitli içeriklere ulaşabildiğimiz bir online platform mevcut. Bunun özellikle günümüz iş koşullarında da çok anlamlı ve önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü tüm çalışanlarımızın esenliği bizim için çok kıymetli. Üçüncü olarak da yeni hayata geçirdiğimiz kariyer web sitemizden söz etmek isterim. Burada çok daha anlamlı ve konforlu bir aday deneyimi yaşatmayı hedefledik. Potansiyel adaylarımız için gerek dinamik sosyal Mercedes-Benz Türk hayatından bahsettik, gerek çeşitli kariyer fırsatlarından, staj programlarımızdan bahsettik. Kendimizi çok farklı yönlerimizle tanıtmaya çalıştık. İletişim için de önemli ve anlamlı olduğunu da düşünüyorum. Umarım adaylarımız için de keyifli olur. Güven duygusu içerisinde çalışılan bir ortam olmasını seviyorum. Rahat bir ortam, arkadaşça bir ortam, bir aile ortamı diyebilirim. Gerçekten huzurla yaşanan, günler geçirilen bir ortam. Bunların yanı sıra ama iletişimin kuvvetli olduğu, özellikle gelişimin çokça desteklendiği bir çalışma ortamı diyebilirim. En önemli üç özellik diye baktığım zaman süreç ve sonuç odaklılığı önemli buluyorum. Ama bunun yanı sıra birbirimizi dinleyerek farklı fikirleri, farklı özellikleri olan arkadaşlarımızın o özelliklerini de değerlendirerek sinerji yaratmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Son olarak da çalışırken birlikte eğlenmeyi çok seviyorum. Bugünkü koşullarda zaman yönetimi konusunda kendilerini geliştirmelerini tavsiye ederdim. Çünkü günümüz dijital dünyasında bunun biraz daha zorlaştığını fark ediyorum, gözlemliyorum. Oysa iş hayatında ve kendi özel hayatlarında da her zaman çok önemli olacağını düşünüyorum. Onun için zaman yönetimi konusuna kafa yorsunlar derim. Tüm dünyayla eş zamanlı çalışan ekiplerimize doğru ilerleyelim. Hadi Ar-Ge merkezimize gidiyoruz.